Seyr-i sülûk yolunda iç çekişmeler ve fitnenin tedavisi. Allah Teala, gönülleri birleştirmedikçe ayakları yürütmez. Hasan-ı Basri Kuddise Sırruhu. Seyr-i sülûk yolunda saliklerin başına gelen en tehlikeli afetlerden biri, iç çekişmeler ve kalpler arasına fitnenin girmesidir. Bu hal, bir taraftan havayı elektriklendirir, diğer taraftan kardeşliğin bağlarını koparır, İnşa faaliyetini durdurur, ardında yalnızca tartışma, kısır mücadele ve kırgınlık bırakır. Dahası, daveti gevşetir, çevreyi güvensizliğe sürükler ve ihvan arasındaki latif rabıtayı zayıflatır. İmam Kuşeyri şöyle der: Tasavvufun temeli sohbet, sohbetin özü muhabbettir. Muhabbeti yıkan şey ise gizli çekişmelerdir. İç çekişmenin kaynakları. Bu marazın sebepleri çoktur ve çoğu nefsin oyunlarından neşet eder. Dergah sorumlusunun yetersizliği, safları sıkı tutamaması ve sorunlara hükmedememesi. Dış güçlerin, gizli ellerin fitne yayma çabaları. Çevre ile terbiye kaynağı arasındaki çelişkiler, farklı huy ve meşreplerin çatışması. Seyr-i sülûk içinde siyasi, içtimai veya konum ve itibar rekabetine kapılmak. Cemaatin edep ve usullerine riayet edilmemesi, mürşidin talimatlarının gözden geçirilmemesi. Şahsi pürüzler, bireysel tasarruflar, nefsin ön planda olmak istemesi. Salikin seyr-i sülûk yoluna gereken önemi göstermemesi, faydalı işlerde gevşeklik göstermesi. Cüneydi Bağdadi şöyle buyurur: Bu yolun başı edeptir, ortası edeptir, sonu yine edeptir. Edep bozuldu mu, birlik bozulur. Birlik bozuldu mu sülûk durur. Fitnenin derhal müdahale edilmezse sonucu. Seyr-i sülûkte çıkan bu tür iç hastalıklar hemen tedavi edilmezse, kısa sürede büyüyerek tüm yapıyı sarar. Ayrılıklar başlar, gönüller katılaşır. İhvan arasında şeytanın geçiş yolları açılır. Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sırruhu şöyle uyarır: Ayrılık şeytandandır. Birlik Rahmandandır. Ayrılığın kokusu gelen yerden hemen uzaklaş. Resulullah döneminde fitnenin ortaya çıkışı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da şeytanın bu çeşit tuzakları olmuştur. Medine'de Evs ve Hazrec arasında Yahudilerin kurduğu bir oyun buna örnektir. Şemas bin Kays adlı bir Yahudi, sahabenin arasındaki muhabbeti görünce rahatsız olmuş ve adamına Buas gününü hatırlatmasını söylemiştir. Eski cahiliye savaşlarını anan topluluk bir anda öfkelenmiş, silaha sarılıp karşı karşıya gelmek üzere sözleşmişlerdir. Bu haber Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem ulaşınca hemen tek başına onların yanına koşmuş ve şöyle buyurmuştur: Ey Müslümanlar topluluğu! Allah, Allah! Ben aranızdayken mi cahiliye davasına dönüyorsunuz? Allah sizi İslam ile şereflendirdikten, kalplerinizi birleştirdikten ve sizi ateş çukurunun kenarından kurtardıktan sonra mı?
Bu söz gönüllere tesir etmiş. Evs ve Hazrec Yahudilerin oyununa geldiklerini anlayarak ağlaşıp birbirlerine sarılmışlardır. Kalpler, geçmişten daha kuvvetli bir bağla birleşmiştir. Bu hadise üzerine şu ayetler nazil olmuştur. Topluca Allah'ın ipine sarılın, ayrılmayın. Düşmandınız, kalplerinizi O ısındırdı, kardeş oldunuz. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. Al-i İmran 100-105. Seyr-i Sülûk'te çözüm, kalbi birlik ve edep. İbn Ataullah İskenderi Kuddise Sırruhu der ki, ayrılığın aslı nefistir. Nefsin olduğu yerde huzur olmaz. Nefsini aradan kaldır. Kardeşliğin yeniden doğduğunu görürsün. Bu yolun selameti için mürşidin sözünü esas almak, edep ve usule riayet etmek, kalpleri birleştirmeyi Allah'a yakınlık vesilesi görmek, nefsi rekabetten uzak durmak, fitneyi daha doğmadan söndürmek gerekir. İmam Rabbani şöyle nasihat eder. Bu yolda ilerleyiş, birlik üzeredir. Kalbi kıran kişi, kendi yolunu keser. Seyr-i Sülûk yolunun en mühim esaslarından biri, gönüllerin birliğidir. İç çekişmeler, nefsin şeytanla ittifak kurduğu anlardır. Bu afetle mücadele edilmezse hizmet söner, bereket kaybolur, faaliyetler durur. Allah Teala cümlemizi birlik, edep, muhabbet ve ihlas üzere daim kılsın. Amin.